Koy ondan sonra geç.
Şimdi benim elimin altını toplayabilecek misin?
Tamam ben toplarım, sen şey yap.
Bu arada haşlanmış sebzeler nerede?
E gitti ya. Ha o. O, o en basiti o.
Manisa kebabı için hazırlanan etli harcı kreplere saran yarışmacımız ana yemeğini fırın tepsisine yerleştiriyor. Manisa kebabı fırın tepsisine alındıktan sonra yanında servis edilecek karnabahar ve brokoli, baby havuç ve patates haşlanmaya başlıyor. Soğan dolması pişti mi?
Pişmek üzere.
Kaç saat oldu hala pişmiyor.
Oğlum soğanı sert bunun, böyle olur. Bunu başında durup takip edeceksin.
Ara yemeklerine devam eden gelinimiz kadayıfa saracağı hellim peynirini kestikten sonra beşamel sos için tereyağı eritiyor.
Şeker neredeydi? Ay.
Hanımlar, kalan süreniz son otuz dakika.
Ben en kötü ihtimal olarak şey düşünmüştüm. E, iki saatte bitirmek.
Hayaller ve gerçekler gelin hanım.
Aynen öyle.
İnsanların boş ver. Sen kendini bir hızlandır. Bir insanların önüne bir, bir tabak yemek dağıt.
O zaman ben dağıtıyorum şu an.
Dağıt kızım dağıt. Yani dağıtmayacağım diye bir şey yok. Mutfak bu ya. Yetiştir yeter ki.
Üç gündür mutfaklara giren annemiz mi söylüyor bunu?
Evet ben söylüyorum yani. Girdim de ne yaptım, mutfaklara girdim. Puanlarını mı düşürdüm? Herkese istediği puanı da verdim.
Hızlanmaya çalışan yarışmacımız taze kadayıfa hellim peynirini sarmaya başlıyor. Kadayıfları kızartacak mısın?
Yumurta akına bulayıp hemen kızartacağım.
Tereyağında mı?
Yok, sıvı yağla.
O tereyağı ne için?
Bu beşamel yapıyorum.
Aynı anda üç yemek birden mi yapıyorsun?
Şu an elim yandı ama çaktırmıyorum.
Manisa kebabı için beşamel sos hazırlanırken kayınvalidemiz fırını kontrol ediyor.
Derecesine bir bak Gamze.
Kızardım, kızarması gerekiyor.
Hala bembeyaz anneciğim.
Tamam, o yarım saat olur zaten.
Hellimli kadayıfları sunum sırasında mı kızartacaksın?
Evet evet, bunu sunumda kızartacağım.
Sunumda kızartacak. Sıcak olsun diye.
Banana split için eritilen şeker yanmış.
O şekere bak ne olur. Bakayım, getir bir koklayayım bunu. Yanmış mı?
Ne olacak şimdi?
Bir tane yeni yapayım, ne olur ne olmaz. İşte buna bakmak gerekiyor.
Oğlum başında dur o zaman olana kadar da.
Olana kadar bu kısık ateşte olması gerekiyor aslında.
Anneciğim yemekler yetişecek mi?
Vallahi yetişiriz inşallah. Panik yaptırmıyorum. Ne diyeyim?
İstersen sen artık giyinmeye gidebilirsin.
Bence de.
Anneciğim nereye?
Giyinmeye gidiyorum.
Neye geçtin gelin hanım?
Salata yapacağım.
Neler giriyor kaşık salataya?
Salatalık, domates, soğan, ceviz.
Ama bu kaşık salata.
Evet, küçük küçük doğrayacağım bunları şimdi.
Gamze, kayınvaliden sana destek olabildi mi?
Çok panik yaptı. Ben hani e, bir şey yapılırken hani hadi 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 denmesini pek şey yapmıyorum. Sevmiyorum.
Peki nerede hata yaptın?
Bir yandan tavuk suyu, bir yandan eti haşla, bir yandan kebabın işte krebidir, şuyudur, buyudur. O yüzden hani kolay şeyler seçseydim çok rahat yetiştirirdim.
Sence bu menü zor mu?
Ee, çok aşamalı.
Kaşık salata için şimdi de kabukları soyulan domatesler minik minik doğranıyor. Anneciğim hoş geldin. Eyvah, yine şeker yanıyor.
Yok, o yanmıyor.
Kaşık salata için domateslerden sonra kuru soğan doğranıyor.
Şimdi ne koydun?
Ben zeytin koydum, yeşil zeytin. Ekşilik verdiği için.
Ana yemek için hazırlanan beşamel sosa biraz da süt ekleniyor. Bıçakla doğranan cevizler kaşık salataya ekleniyor. Anneciğim, sofralarda çok iddialıydın.
İddialıydık ama ne yapalım canım? Hadi o da hazır.
Zamanla yarışan gelinimiz beşamel sosu fırından çıkan Manisa kebaplarının üstüne döküyor.
Beşamel sosu sürüyorum şimdi.
Sunum sırasında tekrar fırına verecek misin?
Sadece kaşar peyniri eriyecek. Üstü biraz kızarınca hemen alacağım.
Kreplisini bilmiyorum. Yani kebap tabii çok yedik de kremlisini bilmiyorum ama bakacağız.
Hemen tatlıya geçen yarışmacımız hızlı hızlı muzları doğruyor. Banana split'i nasıl hazırlayacaksın?
Şimdi kubun altına e, muzları yerleştireceğim.
Zuhal Hanım'a da açıkla bu.
Üstüne şimdi krem şanti yapacağım. Üstüne e, çikolata sos, muz, krokan diye geçecek böyle üst üste.
Neyi alabilirim?
Üstüne çikolata sosu dökeceğim.
Börek oldu mu bence?
Oldu.
Tatlı için fırınlanan bademler dövülerek ezildikten sonra karamelle karıştırılıyor.
Kuplarımı verir misin?
Buyurun gelin hanım. Ana yemek için haşlanan sebzeler baharatlandıktan sonra banana split tatlısı kuplara yerleştiriliyor.
Bana <laughs> nasıl bir isim değişikliği belki bilmiyorum onu.
Niye niye öyle yani bilmediğim şeyler değil mi? Hani hiç ben duymadım da ha şimdi duydum.
Bana ana siplis. Ben ne bileyim onu, ben bilmem.
Hanımlar son dokuz dakika.
Yaptı yaptı yaptı.
Ya şantim nerede?
Aşkım burada bak hadi.
Bu nasıl yapılıyor ya? Ben bunu hiç bir su bardağı su, bir çay bardağı.
Paketi atmasaydım bari, tarifi yazıyordu.
Ya aklımda tutuyorum ben onu.
Banana split için hazırlanan krem şanti mikserle çırpılıyor.
Bırakacağım.
Tamam masaya koş.
Eyvah, krem şanti döküldü. Acele ettiği için krem şantiyi döken gelinimiz hemen sofrasını kurmaya başlıyor. Gamze, krem şantiyi döktün.
Şey bir şey olmaz. Ay ne kadar büyükmüş o zaman.
Büyük tabii ki.
Hop.
Bunları kayınvalideler görmesin.
Ben alırım.
Hadi kızım hadi kızım hadi.
Anneciğim ne oldu krem şanti?
Yok dökülmedi. Çok az bir şey oldu.
Çabuk ol gelin hanım, çabuk. Sofrayı tamamlamaya çalışan gelinimiz çatal, bıçak ve kaşıkları yedekleriyle yerleştiriyor.
Gamzeciğim ekmek.
Ekmeği bütün mü koyacaksın?
Bütün böyle koyacağım.
Ne? Bütün mü?
Koy böyle bıçak getireyim sana.
Ekmek böyle mi kalacak?
Ne bileyim niye dilim almadınız?
Ben söyledim ama almadı anneciğim.
Bak nereye götürdü çakmağı ya.
Mutfakta ekmeği dilimleyen yarışmacımız tekrar masaya koşturuyor.
Bismillah.
Çabuk ol Gamze, çabuk!
Aa,
Tatlıyı tamamlamaya çalışan Gamze krem şantiyi çırpmaya devam ediyor.
buzluğa atarsam olur.
Son iki dakika koş!
Anneciğim mutfak darmadağın.
Mutfağımız dağınık ama o kadar çok da pis değil. Lavabomuzun içi temiz.
Sorun olur mu?
Yok, hiç sorun olmaz, bakabilirim.
Bu arada banana split de bitti anneciğim.
Önemli olan gelinimin mahcup olmaması.
Yemekler tamam, soframız da hazır. Bir tek eksiğimiz var, o da kızımız.
Gamze! Hadi anneciğim çabuk.
Anneciğim, kayınvalideler geldi.
Gerçekten.
Hadi kapıyı açalım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Merhaba, selamünaleyküm.
Merhaba, merhaba, buyurun. Şöyle alayım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Bunları vereyim.
Pardösünüzü ben alayım, gelinim geliyor. Gamzeciğim kolonya tutturdu.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ ol canım, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sen nasılsın?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim. Ah.
Buyurun, hoş geldiniz
Merhabalar.
Merhaba.
Hatice Hanım.
Ben Zeynep. Ah, yok, pardon, bunu verecektim.
Tokalaşmayalım, hoş geldiniz, alayım. Gamze alsın, ben alayım, Gamze tutsun kolonya.
Sen, ben.
Pardon.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ ol, siz?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diyelim.
Ay teşekkür ederim, sağ olun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Filiz Hanım.
Merhabalar. Alayım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Gelinim Gamze. Tekrar hoş geldiniz cümleten.
Hoş bulduk.
Hoş
Geçmiş
Nasılsınız, iyi
geldiniz.
olsun.
misiniz?
Sağ ol, teşekkürler.
Bitirdiniz, iyiyiz.
Gelinim
Bitirdiniz
İyi misiniz?
Gamze.
inşallah. Çok memnun oldum. Çok cici bir gelinle.
Merhaba. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.